Bunlar markette satılıyor arkadaşlar. Çocuklar içinmiş. 3 yaş üstü sanırım. İçinde bir şeyler var ama unboxing yapmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak içinden. Ben de merak ediyorum sizler gibi. Şimdi sanırım şuradan bir yerden, evet, bunu açacağız arkadaşlar. Bu benim ilk defa canlı yayınım uzun zamandır. Bir kere makyaj yapmak istedim. Orada bayağı bir konuşuldu, bayağı bir şeyler söylendi. Ondan sonra <laughs> vazgeçtim. Çok fazla konuşuluyordu. Yetişemiyordum. Evet, yavaş yavaş açıyorum. Bu yayını da şeyden sonra yükleyeceğim sayfama. Bakalım. Ben de merak ettim ne olduğunu. İçi böyle bir şey çıktı içinden arkadaşlar. Şu da dışı, bu da içi. Bakayım dışında önemli bir şey var mı? Kolesterol, herhalde yiyecek bir şeyler var bunun içinde. Ve bu ne malı acaba? Target. Target pazarlama. Yani pazarlama tabii Türkiye'de. Nerede? Bakacağım, merak ettim bir saniye. Hiç okunmuyor üstündeki yazılar. Ha, Beylikdüzü. Tabii pazarlama firması Beylikdüzü'nde ama bu ne malı acaba bu? Ne deniyor buna? Kuromi. Kuromi. Ama bunların herhalde orijinal bir şeyleri de varmış. Ne? Savrio, Savrio. Neresi acaba? Hangi ülke? Menşei. Used under license. Sambio. Sanrio. CO. Bakacağım şimdi Sanrio. Kuromi. Sanrio nereye bağlı bir bakalım. Menşei. Sanrio.
C O. Evet. Sanrio. C O. Hello Kitty. Ha, Sanrio. Hello Kitty falan filan muhabbeti. Sanrio Türkiye diyor. Company neresi? China. China olabilir. Japanese. Japanese, evet. Japon. Japon. Bu Japon. Kuromi bir Japonmuş demek ki arkadaşlar. Şimdi ben bunu açmaya çalışacağım. Daha bir tane daha mı şeyi var? He, bir tane daha şurada açma şeyi var. Evet. Bakalım bunu açabilecek miyiz? Evet, açarız ya. Burada açma yeri var bence. <laughs> Çocuklar bunu nasıl açmaya çalışıyorlar ya? Yerim sizi. Kaç yaş? 3 yaştan büyükler demek ki bu oyuncakla oynayabiliyorlarmış herhalde. Bakalım bakalım. Reklam işbirliği yoktur bu arada arkadaşlar. Şöyle üzerinde küçük bir bant var. Evet. Onu da açtık. Bakalım ne çıkacak. Tat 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 tat. <laughs> Açıl susam açıl. Nyam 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 nyam. Küçük küçük bir şeyler. Aa, bu neymiş kız? Ha, evet. Şöyle daha iyi anlar mısınız acaba? Ay biti bit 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 bit. Ay ne kadar güzel. Ha, bu şeker. Kuromi şeker. Bu ne? Ay, sticker mı? Ha, evet. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok beğendim. Bakayım bu ne? Çantam. Tık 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 tık. Aa, çok güzel çanta. Bunu isteyene yollarım olmazsa. Bu ne? Bu da şeker. Ben bu şekeri yerim abi. Aa, bu da şeker gibi bir şey. Bu da mı şeker? Bakayım. Ha, bu sakız. Bir de şunlar çıktı. Harfler. L, L, S, L, S, başka? Bu da D, L, S. <laughs> Bu neymiş? Bu da bence sakız gibi. Bubble gum. Bu da sakız. O da güzel vallahi. Bu kaç paraydı arkadaşlar? 50 liraydı diye hatırlıyorum ben. Bunlar da harflerimiz. Bu da harflerimiz. Şöyle. DSL. Devlet Su İşleri mi? <laughs> Neyse. Çıkanları şöyle koyacağım arkadaşlar. Bebekler bunlar böyle. Bu da böyle. Şöyle. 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 Bence güzel. Bir bakalım mı bir tanesinin tadına, ne dersiniz? Bu çantamız. Başka? Bu da mutfak şeyleri. Burada da böyle bir şeyler. Sakızın birini açmak istiyorum. Hangisini açalım? Acaba hiç yayına gelen yok mu ya? Şu pembeyi açalım. Vişneli. Evet, açtım. Bakalım. Şöyleymiş. Evet. Bu şeker ama sakız değil. Şeker bu. Böyle arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Bay bay.